Abi? Bir tane çıkmamış mı arkadaşlar? Ben mi bulamıyorum? Stalker ikiyi duydum abi. Stalker iki. E üç trailer. Amına koyayım, yıllar oldu la.
Stalker two, coming first to Xbox Series consoles and P C.
M P C.
This will be a true next-gen experience,
Abi geçenlerde bir tane, geçen sene bir oyun şeyi izliyorduk yine. Hangisiydi? Gamescom'du galiba. Bir şey izliyorduk. Bir abi sunuyordu. Hatırlayanlar vardır belki. Maşallahtı yani o abi. Gözlerimizi alamadığımız bazı vücut parçaları vardı. Allah'tan bugün bir hanımefendi sunuyor da gözlerimiz bir yerlere takılmıyor.
targeting four K resolution and ray tracing. Let's take a look at what you'll get to play when it launches next year.
Ля как шпарит.
Ya soldat!
Ну, чё там?
Готово.
Ха-ха-ха! Ну и пошли они нахрен.
Спасибо тебе. Ты многим сталкерам жизнь спас.
Bayağı iyi gözüküyor.
Ну, давай, малюй картину маслом.
Ananı sikeyim.
Вот поэтому я ни в какие разборки и не лезу. Не хочу пулю поймать.
Ну не знаю. Между аномалией и маслиной я уж лучше пулю выберу.
Ortam bayağı iyiymiş abi. Yani atmosfer bayağı iyiymiş. Ortamdan kastım. Ne yapıyorsun lan? Hmm.
Вот ты говоришь, а я прям вижу красоту эту. Не первый год в зоне, вроде примелькалась уже, а каждый день удивляет.
Зона надоесть не может.
Говорят, ты знаешь, где вход в фундамент.
Chat Forza beş diyorsunuz ama beni de pek araba oyunları sarmıyor ya. Düt düt oyunları. Düt düt. Ya bu havayı şu anda en iyi bu arada Metro Exodus'tan alırsınız. Ee, bayağı iyi o da bu konuda.
Узнаешь мотив? Слышал? Вот это культура! А ты одно и то же по кругу лобаешь.
Сам же просишь. У меня музучилище, если что.
О, месье, прошу прощения. Может, вам к ученым? Профессура. Они вам лабораторию найдут.
İyi oyun aga, oynanır çıkınca. Buna release date ne zaman demişler acaba? Oyunun yani trailer'ın sonunda mı izleriz ki? Hı, seneye mi?
Да пошел ты.
Зря ты так с друзьями. Ты же его на вылазки таскаешь.
Adam. Adam amına koyayım.
Чего-чего, а дружбы в зоне точно не встречал.
Aga nasıl yani? Yarrağıma bak.
Это верно.
Он мучился?
Нет.
Это хорошо. Он этого не заслужил.
А пулю заслужил. Жаль, что ты так с ним поступил.
Мне тоже. Считаешь, я не думал, как обойтись без его смерти? Она не могла быть свободна, пока он жил. Зато теперь посмотри на нее.
Пожалуйста.
Я не отдам ее никому. Зона дала мне жизнь, новую жизнь. Жизнь, которую я готов вернуть, если потребуется. Я буду защищать ее. Всегда. Охренеть.
Bana da.
Beni öpersen. Ama içten.
Похоже, пора.
И куда ты теперь?
В Припять. Нужно с ним поговорить.
Tutma lan adam öyle.
Удачной
Amına kodumun şeyine bak sen. Samit abime bak, gelmiş burada şey yapıyor. Stalker'da oynuyor.
охоты, сталкер.
Ne zaman çıkıyorsun baba, yazsana amına koyayım. Seneye. Her sik seneye tabi. Şey ne zaman çıkıyormuş? Aa, Dying Light iki. Gerçi gördüm. Dying Light iki ne zaman çıkıyor lan? Pre-order'ı açılmış, onu da oynayacağız. Çok oyun geliyor lan bu sene. Daha doğrusu önümüzdeki sene falan da. Avatar oyunu ne baba ya? Bir tane şey oyunu geliyormuş abi, Game of Thrones. Sanırım Souls-like. Pek açmadı o yüzden beni. <laughs> Aynen, Elden Ring galiba. Ben Souls, Souls-like oyunları pek sevmiyorum. Elden Ring gibi bir şey geliyor. Game of Thrones evrenindenmiş ama ben Game of Thrones evreni falan dediğinde ilk İrem çok heyecanlanmıştım. Hani şey falan demiştim. Oo, güzel bir R P G oynayacağız herhalde falan. Yok abi. Eğer arkadaşlar güzel bir Game of Thrones oyunu oynamak istiyorsanız hiçbir Game of Thrones oyununu oynamayın. Crusader Kings iki alın. Ee, ona Game of Thrones'un en e, güncel modunu kurun. Mükemmel bir deneyim yaşarsınız abi. Mükemmel bir deneyim yaşarsınız. Rainbow Extraction trailer mı? Oğlum izleseymişiz madem amına koyayım ya E üçü. Kaçırdık baba.
I used to feel so,
Şey mi abi? R altıya mı bir şey geliyor?
so much peace staring into the heavens until a piece of it fell.
Bir tane zombi oyunu yapacaktı bunlar. O mu acaba?
And the nightmare began. We thought it could be contained.